Keşkeğimizin et, etine yapıyoruz. Etimizi biraz kavurduk. Kavurmadık. Suyunu koyuverdi, çekti. Şimdi akşamdan ısladığımız e, keşkek buğdayı var. Onun suyunu, sarı suyunu büyüdük. Yıkadık. Üzerine koyduk. Akşamdan ısladım. Yine akşamdan nohut ıslamıştım. İkisini ayrı ayrı. Şunu da süzdüm, yıkadım. Biraz nohut ekledim. Üzerine de sıcak su ekleyeceğiz. Üzerine biraz göz kararı tuz koydum. Sonra ayarlarız pişince. Yarım saatten fazla oldu. Kaynıyor malzemelerimiz. Keşkemizin biraz daha kaynamamız, kaynaması lazım. Ocağımızı kapattık. Şimdi ezeceğiz şu taneleri. Keşkeğimize e, güzelce ezdik patates ezeceğini. Şimdi hazır. Üstünü de salçasını, sosunu hazırlayacağız. Sıvı yağı ekledik biraz. Tereyağını koyduk. Erimesini bekliyoruz. Üzerine domates salçası koyduk. Salçamızı güzel kavurduk. Şimdi birazcık toz biber koydum. Tatlı toz biber. Keşkeğimizi şöyle güzelce yayalım. Üzerinde sosunu gösterelim.